Arkadaşlar koşun koşun ya, havuza girelim. Arda doğru söylüyor ya, hava çok sıcak, girelim hadi.
Of arkadaşlar çok yoruldum ya, geldik sonunda.
Şuna bakın ya, su çok güzel görünüyor, girelim hadi.
He, Ayda kardeşim önce kıyafetlerini çıkar.
Evet bebek polis ya, doğru söylüyorsun, bu kıyafetlerle giremeyiz. Doğru söylüyorsunuz, ıpıslak oluruz, kıyafetlerimiz ıslanır.
Bebek polis kardeşim, sen giyebilirsin.
Aa, bebek zombi doğru söylüyor, senin kıyafetlerin yok.
Doğru söylüyorsunuz, kıyafetlerim yok benim, ben giyebileyim. Oley be oley, tıp tıs tıp tıs tıp tıs suya gireceğim.
Of ya, bebek polis yüzerken biz bakacak mıyız? Evet Rüzgar, bizim kıyafetlerimiz var. O çırılçıplak girebilir yani.
Evet kardeşim baksanıza ya, mayon var benim, ben giyebileyim. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs oley.
Keşke kıyafetlerim olmasaydı. Olamaz ya, olamaz olamaz.
Rüzgar kardeşim ya, sakin ol.
Evet Rüzgar ya, sakin ol, biz de gireceğiz.
Hop hoppaya. İşte bu kadar. Bana bakın ya, balık gibi yüzüyorum. Oley be oley, gerçekten çok zevkli.
Oha ya, bebek polise bakın, çok güzel yüzüyor.
Evet kardeşim, balık gibi yüzüyor ya, balık gibi.
Hı, hayır ya hayır, ben daha güzel yüzerim.
Bakın ya nasıl zıplayacağım. Hoppaya, gördünüz mü?
Aferin ya aferin bebek polis, vallahi çok güzel zıpladın. Ben olsaydım takla atarak zıplardım. Bence hiç güzel atlamadı.
Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar bu videolar beni çok uğraştırıyor. Bana destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri açar mısınız? Arkadaşlar hadi bakalım bunları yapın. Sizleri çok seviyorum.
Arkadaşlar ya, kıskanç Rüzgar'a bakın, çok kıskandı. Hadi be oradan, asıl sen kıskanıyorsun. Bunları kimse yapamaz.
He, orada ne oluyor? Acaba kavga mı edecekler?
Bebek polis, Rüzgar seni kıskanıyor. Sen yüzmeye devam et kardeşim.
Of arkadaşlar ya, kavga etmeyin.
Oley be oley, aklıma çok güzel bir fikir geldi.
He, ne oldu Rüzgar ya, ne yapacaksın?
Bak ya, şu Arda'ya bir tekme atacağım arkasından, suya düşecek.
Olamaz kardeşim, ona tekme atma sakın.
Yapacağım ya yapacağım. Tekmeyi şöyle bir koyacağım, suya düşecek. Hı, al bakalım. Aa, ne oluyor? Aa, belim, belim çok ağrıyor.
Olamaz Rüzgar ya, sen ne yaptın?
Gözlerime inanamıyorum. Rüzgar Arda'ya tekme attı.
Evet kardeşim, suya düştü, kıyafette ıslandı.
Of ya, sırılsıklam oldum. Kıyafetlerim ıslandı. Şuna bakın. <laughs> Bence çok güzel oldu ya. Çok komik oldu. İşte benimle uğraşırsam böyle olur. Ezik Arda seni.
Olamaz arkadaşlar, Arda çok sinirlendi.
Ulan Rüzgar ya, buradan bir çıkayım. Vallahi seni var ya tekme tokat döveceğim. Beni dövmek istiyorsan önce yakalaman lazım. Ama sen beni yakalayamazsın. Hayır ya, ben senden daha hızlıyım. Yakalayacağım seni. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Kimse benden hızlı koşamaz Arda ya. Baksana çok hızlıyım. Önce şu sudan bir çıkayım ya. İşte bu kadar.
Arda seni çok kötü dövecek Rüzgar. Bence kaç sen.
Eyvah, gerçekten çok sinirlendi. Kaçmam lazım. Ulan ya sakın kaçma, gel buraya. Olamaz ya olamaz, kaçmam lazım. Çekilin. Ulan Rüzgar ya, kaçma dedim sana, gel buraya.
Olamaz ya olamaz. Bunlar neye gidiyor?
Aa, gördüm onlayı, çatıya çıkmışlar, şuna bakın.
Olamaz ya olamaz, yolun sonuna geldik. Şimdi ne yapacağım? Artık kaçacak yerin kalmadı. Pis Rüzgar seni. Arda doğru söylüyor ya, kaçacak yerim kalmadı. Ne yapacağım şimdi? Hı? Aa, buldum ya buldum. Şimdi intikam vakti. Çok kötü döveceğim seni. Hayır ya, dövemeyeceksin. Hop hoppala.
Gözlerime inanamıyorum. Rüzgar çatıdan atladı.
Olamaz Rüzgar ya, sen deli misin? Çatıdan atladın. Ben senin gibi korkak değilim oğlum ya. Ben atlarım tabii.
Rüzgar kardeşim ya, sen iyi misin? Bir şey oldu mu?
Hayır bebek zombi ya, bana bir şey olmadı. İşte ben de geliyorum, çekilin. Hop hoppala, işte bu kadar. Çok güzel atladım.
He, o ses de neydi ya? Vallahi çok kötü bir ses geldi. Acaba aşağıda bir şey mi oldu? Hemen gidip bakayım şuna. Allah Allah ya, nereden geldi bu ses? He, bu da ne böyle? Aa çocuklar ya, siz miydiniz?
Olamaz kardeşim, babam uyanmış.
Allah Allah baba ya, sen neden uyandın? Çocuklar ya, ben uyanmadım ki, beni siz uyandırdınız. Ben büyük bir patlama sesi duydum.
Kerem abi ya, biz suya atladık Arda'yla, onu duymuşsundur. <laughs> Evet ya, çatıdan atladık.
He, çatıdan mı atladınız? Ama çocuklar ya, bu çok tehlikeli.
Evet babacım ya, çok tehlikeli, söyle onunla ya.
Merak etme Kerem abi, bize bir şey olmadı.
Arda Rüzgar ya, neden kıyafette yüzüyorsunuz?
Kerem komiser ya, haklısın ama mayomuz yok.
Hiç merak etmeyin çocuklar, size böyle mayo alabiliriz. İnsanlar denizlerle, bu şortlarla, bu mayolarla yüzer. Böyle yüzemezsiniz.
Evet arkadaşlar, siz de alın, beraber yüzeyiz.
Aa arkadaşlar şuraya bakın. Görüyor musunuz ya, ne güzel giyinmişler, mayoları var. Kerem komiser ya, lütfen biz de alalım onları. Lütfen ya, lütfen.
Evet Kerem abi, ne oyu ya ne oyu, biz de ayayım.
Tamam o zaman çocuklar, beni takip edin, gidiyoruz. Gelin bakalım çocuklar ya, girelim şu kıyafet dükkanına.
Hoş geldiniz ya, hoş geldiniz. Ne istiyorsunuz bakalım?
Merhaba beyefendi ya, biz buraya mayo almaya geldik. Yani şort alacağız.
Evet abi ya, biz şort istiyoruz. Vallahi denize gireceğiz.
Aynen öyle ya, benim gibi giyinecekler. Bak ben böyleyim.
Bebek polis doğru söylüyor. Biz de onun gibi giyineceğiz.
Merak etmeyin çocuklar, çok güzel mayolarım var. Hatta bakın tam arkanızda duruyor.
He, bakayım. Aa, güzelmiş bu. Beyefendi ya, ben bunu denemek istiyorum.
Elbette deneyebilirsiniz. Hemen şurada giyinebilirsiniz.
Tamam ya, hemen giyinip geliyorum. İşte geldim bile çocuklar ya, nasıl olmuşum? Güzel olmuş muyum?
Aa arkadaşlar babama bakın, çok tuhaf görünüyor. Çok güzel olmuş.
Kerem abi ya bence çok yakışmış ya, çok yakışmış.
Evet çocuklar ya, bakın ya, görüyor musunuz? Vallahi bence çok güzel oldu.
Kerem komiser ya, şimdi ben giyineceğim.
Tamam geç bakalım Rüzgar ya, sen de giyin.
Hoppala geldim bile. Nasıl olmuşum ya, nasıl olmuş? Ben turuncuyu çok seviyorum. Onun için turuncu aldım. Rüzgar ya çok güzel olmuş ya, çok yakışmış.
Evet ya, turuncu rengini ben de beğendim. Bence bu kalsın.
Evet kardeşim, tuyuncu ya, çok güzel olmuş.
Tamam arkadaşlar, o zaman bunu alıyorum ya, bunu alıyorum. Bu çok güzel. Şimdi sıra bende arkadaşlar, ben de giyineceğim.
Allah Allah ya, Ayda nasıl olacak acaba?
Hoppala geldim arkadaşlar, ben de maviyi giydim. Vallahi çok tuhaf görünüyorum.
Aa kardeşim gerçekten çok tuhaf görünüyorsun ama güzel olmuş.
Evet Arda ya, bence çok güzel oldu. Mavi sana çok yakışıyor.
Oley be oley, beğenmenize çok sevindim oley. Vallahi ben bunu alacağım.
Kardeşim ya, şimdi ben giyineceğim. Çeki bakayım.
Tamam bebek zombi, sıra sende şimdi.
Arkadaşlar ya, ben de beyaz aydım. Nasıl görünüyorum?
Merak etme ya, kötü görünmüyorsun, çok iyi görünüyor.
Evet ya, sen zaten zombisin bebek zombi. Bence gayet güzel görünüyorsun.
Aynen öyle ya, ben de çok beğendim. Bence çok güzel.
Oley ya oley, teşekkür edeyim. Ben kaldım ya, ben kaldım. Arkadaşlar bakın ya, asker mayosu giydim.
Aa kardeşim asker gibi görünüyorsun.
Evet ya, asker mayosu giymişsin, çok güzel görünüyor. Evet ya, benim adım bebek asker. Bu yüzden böyle giydim ya, çok güzel oldu.
Arkadaşlar ya hepimiz çok güzel olduk, şuna bakın.
Aynen öyle çocuklar, hadi artık ya yüzmeye gidebiliriz.